Seda Sayan otuz Aralık bin dokuz yüz altmış birde İstanbul'da doğdu. Aralık iki bin on yedide mahkeme kararıyla doğum tarihi otuz Aralık bin dokuz yüz altmış iki olarak değiştirildi. Eyüp'te on bir ailenin oturduğu avlusu, tuvaleti ortak gecekondulardan birinde doğup büyüdü. Babasından her fırsatta yakınan Seda Sayan'ın babası alkole çok düşkündü. Babasından bahseden Sayan, içer içer olay çıkarır, saldırır, bizi döverdi. Yaşadığımız mü-, müthiş bir yoksulluktu. Bazı geceler yiyecek ekmek bulamazdık. Annemin bakkal ekmek gelmemiş, uyuyun ekmek gelince ben sizi uyandırırım diyerek bizi kandırıp aç yatırdığı çok olurdu diyerek o günleri böyle anlattı. Kardeşlerinden birinin ölümünü anlatırken ise şunları söyledi. Bakın, yaşanan bir olay, acısı hala yüreğimde olan bir dram var şimdi. Küçük kardeşim Sedat abisi Şahin'i vurdu. Çünkü Şahin tam bir psikopattı. Uyuşturucu kullanmak onda, kavgacılık, geçimsizlik onda, ne ararsanız var. Ve Şahin'i yaratan, onu bu hale getiren gerçek suçlu babamdı. Şahin'i psikopat yapan babamdı. Şahin'in bu hale gelmesi hep babamın yüzündendir. Onu döve döve isyankar yaptı. Sedat küçüktü, yırtardı dayaktan. Bana dokununca artistlik yapar, yandım Allah deyince uzatmazdı. Ama en çok dayağı ablam Nursel'le Şahin yerdi. Bu ibret olsun herkese. Alkolik ve dayakçı babalar çocuklarını düşünmeli. Şahin'in şimdi kanı değişti. Tedavisi yapıldı, pırıl pırıl oldu. İnşallah artık uyuşturucu kullanmaz. Allah uyuşturucu satıcılarının belasını versin. Kendi başıma gelen bu felaketi deprem bölgesine giderek unuttum. Yoksa müthiş bir bunalım içindeydim dedi. Şarkı söyleme aşkı ise daha ilkokul yıllarında başladı. Sayan'ın ilkokul öğretmeni bazen hadi Aysel bir şarkı söyle bakalım derdi. Bir gün Sayan'ın annesini çağırdı ve müziğe aşırı ilgili olduğunu söyledi. Konservatuvara yazılması gerektiğini belirtti. Ama Seda Sayan'ın ailesinin böyle bir şeye maddi gücü yoktu. Sayan'ın öğretmeni elinden tutup ses yarışmasına götürdü. Ne yazık ki başarılı olamadı. Daha on beş yaşındayken müzik uğruna evden kaçtığını söyleyen Seda Sayan o günleri şöyle anlattı. Ama müziğe öylesine sevdalıydı ki Aysel, bu uğurda her şeyi göze alarak evden bile kaçtı. Henüz on beş yaşındaydım. Babamın evde herkesi kırıp döktüğü bir gün Kadırga'daki evden kaçtım. Hiç unutmuyorum. Geceyi Fındıkzade diye bir apartman boşluğunda geçirdim. Sokakta yattım açıkçası. Yanımda Ümit adlı bir arkadaşım daha vardı.
Ertesi günde Şişli'deki aile dostumuz Şükran ablamın yanına gittim. Polise başvurmuş ailem. Sonra karakola gidip teslim oldum dedi. Şarkıcılığa düğün salonlarında başladı. Sonra üvertür olarak küçük gazinolara geçti. Sevgilisi organizatör Turgut Akyüz'ün Stardust kulübünde asolist oldu. Uzun süre B sınıfı gazinolardan Gülizar'da asolistlik yaptı. Dönemin büyük asolistlerin çok yüksek ücret taleplerine kızan Fahrettin Aslan tarafından Tarık Avcı ile birlikte bir süre ders aldırılıp dönemin en büyük gazinosu Maxim Gazinosu'na asolist olarak çıktı. Böylece ilk kez ciddi müzik eğitiminden gelmeyen asolistler dönemi başladı. Fahrettin Aslan'a Seda Sayan'ı tavsiye eden film yapımcısı Türker İnanoğlu'ydu. Seda Sayan bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının Ağustos ayında sahneye çıkabilmek için mahkeme kararıyla yaşını büyüterek doğum tarihi dört Ocak bin dokuz yüz elli dokuz olarak değiştirildi. Arabesk müziğin kraliçesi Sayan ilk ödülü üçüncü Kral T V Video Müzik Ödülleri'nde en iyi arabesk fantezi müzik sanatçısı ödülünü bin dokuz yüz doksan yedi yılında kazandı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dördüncü Kral T V Video Müzik Ödülleri'nde de aynı kategoride ödüle layık görüldü. Başarılı müzik kariyeri bulunan sanatçı kariyerine dokuz ödül sığdırdı. En son ise iki bin sekiz yılında otuz beşinci Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın sunucu ödülünü kazandı. Yeşilçam'da da boy gösteren Seda Sayan, Yorgun, İmparator, Saide, Üç İstanbul, Geceler, Sırtımdan Vuruldum, Yabancı Damat, Akasya Durağı gibi birçok dizi filmlerde rol aldı. İmparator filminin yönetmenliğini Melih Gülgen üstlendi. Başrollerini ise Kadir İnanır'la birlikte paylaştı. Nevin karakterine hayat verdi. Var mısın, Sıkı Sıkı, Bebeğim, Gecelerde Ağlarsın, Unutma gibi de albümlere imza attı. Günlük yayınlanan evlilik programlarını sundu. iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında da O Ses Türkiye'de jüri üyeliği yaptı. Sunuculuğunu Acun Ilıcalı'nın yaptığı T V sekizde yayınlanan Ses Yarışması'nda Hadise, Murat Boz ve Beyazıt Öztürk'le birlikte çalıştı. Evlilikleriyle de adından sıkça söz ettiren Sayan, Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide ilk eşi Rıdvan Kılıç'la evlendi.
bin dokuz yüz seksen yedi Aralık ayında boşandı. bin dokuz yüz doksan yılında evlendiği ikinci eşi Sinan Engin'den bin dokuz yüz doksan beş yılında boşandı. Bu evlilikten Oğulcan adında bir oğlu dünyaya geldi. Mahsun Kırmızıgül ile üç yıl süren bir birliktelik geçirdi. Üçüncü eşi ise Soner Yapçacık ile yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde evlendi ve Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda boşandı. Dördüncü eşi Tuncay Kıratlı ile Nisan iki binde evlendi ve Ocak iki bin birde boşandı. Futbolcu Hakan Şükür'ün kardeşi Gökhan Şükür ile iki bin dört yılında evlendi ve bir yıl sonra onunla da boşandı. Türkücü Nihat Doğan ile nişanlanıp evliliğin eşiğinden dönen Seda Sayan, Türk halk müziği sanatçısı Onur Şan'la bir Şubat iki bin sekiz tarihinde Çırağan Sarayı'nda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş tarafından kıyılan nikahla evlendi. Seda Sayan ve Onur Şan Şubat iki bin on tarihinde boşandı. Aralık iki bin on yedide mahkeme kararıyla doğum tarihini otuz Aralık bin dokuz yüz altmış iki olarak değiştirdi. Ankaralı Turgut'a hakaret nedeniyle iki bin on dört yılında da beş yıl denetimli serbestlik ve altı bin lira adli para cezası aldı. Evlilik hayatıyla gündemden düşmeyen Seda Sayan yeniden evleniyor. Ünlü sanatçı Seda Sayan'ın beraber çalıştığı müzisyen Çağlar Ötken'den evlilik teklifi aldığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. İddiaları da onaylayan Seda Sayan evet dedi. Yedinci kez nikah masasına oturması bekleniyor.